Kimse yok şu an ama.
Tamam, hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Yine bir pazartesi, haftanın ilk günü bir yayın yapalım dedik. Soru cevaplarla bildiğimiz kadarıyla birbirimize destek olmaya çalışalım. Bir şeyler öğretmeye çalışalım inşallah. Öncelikle Rabbimiz Celle Celaluhu Cuma günü vefat eden, yani defnettiğimiz Efendi Hazretlerimizin oğlu Abdullah hocamıza rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ruhu için, Allah rızası için, onun ve bütün ölmüşlerimizin ruhu için El Fatiha. <clears throat>
Kaan soruyor, bugün kurs var mı hocam?
Kaan, kurs var, evet, bugün kursumuz var. Bekliyoruz inşallah. Aleykümselam.
Hocam iki komşunun orta internet kullanması caiz midir?
Yani internetin parasını siz vermişsiniz ya da o vermiş, istediği kişiyi yanına ortak alıyor. Herhalde bir sıkıntı olmaz.
İnternetten bir kişi ama geçtiğimiz günlerde hocam caiz değil dedi. Parasını verdim.
Ya diyebilir yani, onu bilmiyorum.
O yüzden soruyorlar.
Evet, Burhan, günahtır. Kişinin kendi annesiyle zina etmiş gibi günahı vardır. Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Arkadaşlar sorularınızı edep dahilinde sorarsanız seviniriz. Gerek YouTube'dan gerekse <clears throat> diğer sosyal medya mecralardan burada yazdığımız şeyleri şöyle düşünelim. Anneniz de ya da bacınız da bizi takip ediyor ve burada olabilir. Ona göre yazalım, ona göre konuşalım. Yerde namaz kılarken bir yere yaslanmak olur mu? Olmaz. Eğer ki sağlığınız yerindeyse, yaslanmadan kılmaya gücünüz varsa yaslanmayacaksınız.
Hocam şu dua var. Hocam üzüldüğümüz ama kınamadığımız, çok şaşırdığımız şey başımıza gelmesin diye nasıl dua etmeliyiz? Hani bir şeyi kınama başına gelir.
Evet, kınamadığınız müddetçe kınamamış olursunuz zaten. Yani Ya Rabbi beni muhafaza eyle, böyle imtihandan muhafaza eyle diyebilirsiniz.
Hocam selamünaleyküm. Zekat ile bir sorun vardı. Geçmiş zekatlarımızı o yıla göre mi veriliyor yoksa bu senekine göre mi?
Evet arkadaşlar, diyelim ki 5 sene öncenin zekat borcunuz var. O zaman kaç paralık malınız vardı? Misal 500 bin lira borcunuz vardı ve 12.500 lira zekat vermeniz gerekiyordu. O zamanki altın kaç gramdan verecektiniz? Mesela 3 gram zekat verecektiniz. Şimdi de karşılığında 3 gram zekat vereceksiniz.
Selamünaleyküm hocam. Ben namazlarımı kılıyorum. Çok sure dua bilmiyorum. Kabul olur mu?
Kabul olur ama ne okuduğuna bağlı. Yani şimdi çok bilmiyorum derken mesela Zamm-ı Sure olarak İnne A'tayna ve Kulhü İhlas-ı Şerif'i okusanız yeterli. Ama tabii ki bunları da öğrenmek adına bir şeyler yapmak lazım.
Hocam eşimle sürekli evde kavga ediyoruz. Küs geziyoruz evde. Bize dua eder misiniz?
Ya dua ederiz ama küs gezmeyin. Yani barışın bence. Barışın gitsin, ne olacak ya?
Selamünaleyküm. Hocam kaynanamıza bakma mecburiyetimiz var mı? Soran kişi Gökay.
Yani kaynananıza bakma mecburiyetiniz insanlık namına var ama şer'an yok. Ama sen şimdi kaynanana bakmazsan, sen de kaynana kaynata olduğun zaman sana bakmazlar. Ama şimdi şer'an bir insan kaynanasına kaynatasına bakmak zorunda mı? Zorunda değil. Kendi anne babası gibi değil bu. Ama tutup da aa iyi hocam böyle böyle o zaman bakmayalım, öyle değil tabii ki kardeşim. Yani biz Müslümanlık komşumuz bile zor durumda kalsa onunla bile ilgilenmemizi emrediyor. Öyle ya.
Ferhat abi yazmış Van'dan selamlar hocam. Azerbaycan'dan bir abimiz de yazmış ki iş dolayısıyla Cuma'ya gidemiyorum.
Aleykümselam.
Ne yapmam gerekiyor diye.
İşini değiştirsin yani. Yani Cuma'ya işten sebep gidemiyorum diye bir şey yok. Yani hiçbir kitapta bunun fetvasını bulamaz. Yani hani nefis şöyle der. Ya işte çocuklarımın rızkını kazanıyorum, şöyle oluyor, böyle oluyor. Ama arkadaşlar iş sebebiyle Cuma'ya gidemiyorsan o işi değiştireceksin. Yani Cuma'ya gideceğin, namazlarını kılabileceğin bir işte çalışmak zorundasın.
Şimdi bazı kardeşlerimiz de şöyle diyor. Hocam Fethullah Gülen öldü diyorlar. Bu doğru haber midir?
Ben haber ajansı değilim arkadaşlar. Öldüyse zebaniler bekliyordur onu. Yapacak bir şey yok yani. Geçen birisi de sormuş, hocam ben bir ev almak istiyorum falan. İşte ben de cevap vermedim. Sonra dedim yani ben emlakçı mıyım kardeşim? Hani bu sefer kızdı bana. Ben ne bileyim şimdi sen ev almak istiyorsun Bursa'da, ben sana ev mi araştırayım? Yani az hocadan istediğiniz şeyler de mantıklı olsun.
Hocam selamünaleyküm. Zekat verme ayımız geliyor ancak altın borcu verdik. Verdiğimiz <clears throat> borç için zekat vermemiz gerekiyor mu?
Evet ve borç verdiniz birisine, diyelim ki zekat vermeye maliksiniz. Misal 100 bin lira kendinizde paranız var. 500 bin lira da başkasına vermişsiniz. Onda duruyor. 600 bin liranın zekatını vereceksiniz arkadaşlar.
Hocam yeterince boykot yapılıyor mu? Bu konuda uyarı yapar mısınız?
Yani boykotu dile getiriyoruz. Sayfalarımızda paylaşıyoruz. Gerçi kaldırıyor Instagram ama bu özellikle Filistin'le alakalı şeyleri falan kaldırıyorlar. Ama mümkün mertebe elimizden geldiği ölçüde arkadaşlar mutlaka mutlaka boykot yapmaya devam edelim.
Anladım. Hocam Azerbaycan'daki abimiz yazmış ki hocam Şia oldukları için Cuma'ya gitmiyorum. Bu durumda ne yapmam gerekiyor?
Kim Şia?
Azerbaycan'daki kişiler.
Abi Ehli sünnet cami hiç yok muymuş yani?
Ehli sünnet abimiz. Bilemedim. Yani bulunduğu
Ben şimdi durumu tam söylerse ona göre bir şey yaparız. Söyleriz. Allah razı olsun Hamit kardeşim. Aleykümselam ve rahmetullah. Yunus Emre Akbaş.
Hocam öğrencileriniz okula gidiyor mu?
Evet. Evet, okula gidiyorlar. Öğleden sonra da Kur'an-ı Kerim dersine geliyorlar arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim ve diğer İslami ilimler.
Murat Işıklar abimiz yazmış ki Hasan hocama Bursa Nilüfer'den selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah. Sen de de ki Cuma günü sohbete gelsin. Cuma akşamları sohbetimiz var. Arkadaşlar derneğimizde cuma akşamları erkeklere, hemen bir alt sokakta da kadınlara sohbet var aynı saatte. Yani derneğe ailecek gelebilirsiniz. Haberiniz olsun.
Bir bayan bir erkek hocadan Kur'an-ı Kerim dersi alabilir mi?
Bir bayan bir erkek hocadan Kur'an-ı Kerim dersi kesinlikle alamaz.
Allah razı olsun hocam. Hafız nasıl yetiştirilir? Detaylı bilgi paylaşır mısınız?
Lütfen soru, dalak böbrek yenir mi? Dalak ve böbrek yeniliyor. Ne yem? Öd mü yenilmiyor? Dalak da çok böyle şey değil. Yani mekruh ama haram değil en azından.
Mekruh hocam. Böbrek de öyle.
Aha.
Hocam,
Yani hava, sakatattan pek cevaz vermiyorlar hocam.
Evet.
Yukarıda bir ilginç soru vardı hocam.
hocam hafızlık yetiştirme ile ilgili kısa bilgi verir misiniz?
Arkadaşlar hafızlık yetiştirmeyle alakalı malumunuz bizim oldukça talebemiz çok elhamdülillah. Siz de ben de bir hafız yetiştireyim, benim de bir hafızım olsun derseniz aylık 2000 TL 2 sene boyunca bu devam ediyor. Siz de bir tane hafız yetiştirebilirsiniz. Bir talebeye muhafız olabilirsiniz. Yani hocam ben 2000 TL çok fazla. Tamam sen de aylık 1000 lira destek ver. Sen de bir hafızın olmuş olsun. Bir hafızın, bir talebenin yetişmesinde senin de katkın olmuş olsun.
Allah razı olsun. Serpil abla YouTube'dan yazmış. Berlin'den selamlar.
Aleyküm selam. Biz de selam ediyoruz.
Hocam yanlışlıkla alınan boykot ürünleri atılmalı mı, kullanılmalı mı diyor.
Yani domuz yağı gibi katkı maddeleri yoksa kullanılmalı. Mesela diyelim deterjan almış vatandaş veyahut da başka bir şey alınmış neticede. Ya da işte daha önceden alınan bir kıyafet, giysi vesaire de olabilir. Bunları atmak değil de kullanmak lazım.
Hocam bir arkadaş şeker vermişti. Gördüm ki şekerin içerisinde domuz katkısı varmış. Şimdi bu durum diyor kullanılır mı, kullanılmaz mı?
Yani tabii ki yemesinler yani domuz yağı katkısı varsa kesinlikle yemesinler. Caiz değil bir kere zaten.
Hocam oturarak namaz kılan seccadeyi diyor ayaklarının üzerine koyuyor diyor. Bu durum nasıl yapılmalı?
Ya o seccade ayakların üstüne koymak diye bir uygulama normalde yok ama kadınlar bunu yapıyor. Niye yapıyorlar bilmiyorum. Üşüyorlar, ayağı mı dizleri mi üşüyor, ne yapıyor?
Bacakları örtmek için olabilir mi acaba?
Ama bu bacakları tam da normal kıyafeti var. Yani büyük ihtimal onun için örtüyorlar bacakları ama öyle bacakları o şekilde örtmek diye bir sünnette öyle bir şey yok. Ha, şu olur. Yani diyelim ki pijama gibi bir şey varsa üstünde güzel örtüp öyle kılabilir. Ama normal kıyafeti olan da örtüyor. Seccade üstünü örtüyor. Böyle bir uygulama yok normal şartlarda yani.
Allah razı olsun hocam, üstümüzde kedi tüyü olursa namazımız kabul olur mu? Geçen öyle bir şey okumuştum ama detaylı bilgi verir misiniz?
Namazda kedi tüyünün bir sakıncası yok.
Evet, sorular cevapsız kalmasın diye okuyorum.
Allah razı olsun.
Hocam Fethullah Gülen'in ölümü hakkında bir yorumunuz nedir?
Arkadaşlar Allah'ımız Celle Celaluhu Estaizu billah femen ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Kim zerre miskalince iyilik ve kötülük yaptıysa bunun karşılığını görecek. Fethullah Gülen de bu dünya hayatında yaptıklarının karşılığını ahirette görecek. İyi ki ahiret var diyoruz yani.
Saç boyamak günah mı hocam?
Saç boyamak siyah olmamak kaydıyla, boya içine geçirmesi kaydıyla, yani gusül abdestine mani olmamak kaydıyla günah değil.
Hocam Almanya'da yaşıyoruz. Burada sadece Türk marketlerinden et alıp yiyoruz. Şimdi diyorlar ki bazı hocalar Alman marketlerinden de et yenilir diyorlar. Bugüne dek hep buradaki hocalar olmaz diyorlardı. Şimdi ne değişti?
Ya şimdi ne değişti? Şöyle bir durum var Ahmet abi. Şu şeyi de kaçırmayalım. Arkadaşımın hastalıktan dolayı bir ay oruç borcu var.
Evet, ben de o.
Ha, onu kaçırmayalım. Önemli soru. Yani ehli kitabın kesmiş olduğu et yenilebiliyor Ahmet abi. Ehli kitap yani Hristiyan, gerçek bir Hristiyanın kesmiş olduğu et yenilebiliyor. Kurban değil bak. Normal et niyetine. Ama şimdi hatta biz bununla alakalı bir video paylaştık. Bu sefer denildi ki hocam buradaki Hristiyanlar da artık hepsi olmuş, ateist olmuş, deist olmuş, Allah'ı inkar ediyorlar bilmem falan falan falan. Böyleyse bunlarınki yenmez. Ama gerçekten Hristiyanlık dinine inanan, o kitaba inanan, İncil'e inanan ve ehli kitap denilen kişilerinki yeniliyor. Ama tabii ki bu şu demek değil, hadi hurra gidin rahat rahat alın değil. Biz Türkiye'de bile çok sıkıntılar var zaten.
Hocam selamünaleyküm. Arkadaşım bir ay orucunu tutamadı. Bunun parasını verebilir mi?
Arkadaşlar evet, bu sorunun cevabı şöyle. Yani kişi tutamadığı orucun parasını vermez. Eğer ki bu insan iyileşme durumu yoksa, eğer ki bu insanın iyileşip de tekrar bu orucunu kaza etme durumu yoksa parası verilir, bir aylık parası verilir. Diyelim ki mesela bir kadın doğumdan sebep veyahut da bir ameliyattan sebep, bir hastalıktan sebep Ahmet abi orucunu tutamadı. Bir kadın ya da erkek orucunu bir türlü türlü tutamadı Ramazan-ı Şerif'te. Ha, insanlarımız zannediyor ki ben bu Ramazan geçti, orucumu tutamadım, ben bunun parasını ödeyeyim, oldu bitti. Öyle değil arkadaşlar. Peki nasıl? Yapmamız gereken şey şudur. İyileştikten sonra bu orucu kaza etmek. Bak, iyileştikten sonra kaza etmek. Yani iyileşme şansı olan kişi, diyelim ki hasta bir sene boyunca da iyileşemedi, devam etti. Bir sene sonunda iyileşecek olsa bile o zaman kaza edecek. Parasını ödemeyecek. Peki kim parasını ödeyecek? Fidyesini ödeyecek yani orucun. Bu doktor diyor ki işte sen şeker hastasısın, bunu tutma ihtimalin yok. Bir daha yani sen oruç tutamazsın. Böyle insanlar tutamadığı orucun parasını öderler.
Hocam beddua etmek günah mı?
Beddua etmek asla iyi bir şey değil. Hazreti Ali'nin öyle bir sözü var arkadaşlar. Diyor ki beddua iki ucu sivri ok gibidir. Ya attığınız kişiyi tutar ya da döner sizi tutar. O yüzden birinden birini tutar. O yüzden beddua etmek kesinlikle hoş bir iş değil.
Hocam çok istiyorum namazlarımı ayakta kılmak ama dizlerim tutmuyor. Oturarak kılıyorum. Oturarak namaz kılmam caiz midir?
Ya ayakta kılmaya gücünüz yetmiyorsa oturarak namaz kılmak caizdir. Oturarak yere otursanız daha güzel olur. Ona da gücünüz yetmiyorsa sandalyede de oturabilirsiniz.
Ey iman edenler, seslerinizi peygamberlerin sesi üstünde yükseltmeyin ayetini günümüzde nasıl bakalım?
Hocam birlerken doktora muayene olduktan, bir erkek doktora muayene olduktan sonra gelip namaz kılabilir mi? Yani abdesti bozulur mu demek istiyor herhalde. Normalde abdesti bozulmaz ama ortalık kadın doktor kaynıyor. Erkeğe gitmemek lazım öyle çok özel bölgelerse.
Yine hocam sabah namazından
Ne dedi? Enes bir şey sordu.
Hocam ey iman edenler, peygamberin sesinin üzerine ses yükseltmeyin ayet-i kerimesini nasıl anlamalıyız günümüzde?
Ha, yani tefsirine açıp baksınlar.
Anne baba.
Yani onu şimdi buradan bu ayet-i kerime işte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sesinden daha yüksek veyahut da işte eşlerinden daha gürültülü konuşan, sesli konuşan olunca böyle inmiş bir ayet-i kerime haliyle ondan daha yüksek sesiniz çıkmasın manasında yine tefsirinden geniş geniş okuyabilirler.
Hocam sabah namazından sonra kaza namazı kılınabilir mi?
Güneş doğmadıysa kılınabilir. Sabah namazından sonra kaza namazı kılınabilir.
Hocam 2 yıllık sevgilim beni aldattı. Bütün büyük emeklerim vardı. Hepsi boşa gitti. Beddua ettim, Allah'a havale ettim. Aldatmanın günahı nedir? Yalnız sevgilim diyor burada.
Vallahi sen şimdi o aldatmanın günahını düşünme de 2 yıldan beri sevgilisiniz ya, yaptığınız haltların günahını düşün yani. Öyle söyleyeyim. Çok sıkıntılı bir durum. Hani öyle sevgililik diye bir şey yok ki İslam'da. İslam'da flörtleşmek diye bir şey yok ki. İslam'da birbirimizi tanıyoruz diye gezmek, tozmak, telefonlaşmak, konuşmak, sesli, gürültülü, el ele, göz göze falan filan böyle şeyler yok. Ondan sonra beni aldattı. Aldatır tabii. Sen 2 sene boyunca onunla gezersen yani alacağını aldı senden, vereceğini verdi belki, hevesini de aldı. Çekti gitti. Ama sen şimdi peki İslam'da nasıl olacak? Görüşeceksiniz. 1, 2 görüşeceksiniz. Oldu oldu, olmadı selamun aleyküm. Olduysa evleneceksiniz. Olmadıysa elin kızıyla ya da elin oğluyla 2 sene boyunca nedir yani, öyle bir şey yok.
Boşanma sürecinde bebeğimi aldırttılar. Benim rızam yoktu. Günahı benim mi?
Sen tabii yani boşanma sürecinde sen ben vermiyorum desen nasıl alacaklar? Zorla mı alacaklar?
Hocam
Yani kimse de kendi kalbini şey yapmasın yani, teskin etmesin. Zorla mı, silah zoruyla mı aldırdılar? Eğer öyleyse ölüm tehdidi altında verdiyseniz çocuğunuzu tamam, ama değilse yani bu zamanda kim zorla bebek aldırtırabilir?
Hocam kerahat vaktini kısa bir anlatabilir misiniz? Bazen geç kalıyorum, diğer sünnet namazlar kılınmaz diyorlar.
Kerahat vakti arkadaşlar, şimdi öğlen namazına yarım saat 45 dakika kala kerahat vakti olur, hiçbir namaz kılınmaz. Akşam namazına 40-45 dakika kala kaza namazı kılınmaz ama ikindi namazı kaldıysa o saatlere kılabilirsiniz. Sabah namazında güneş doğduktan yarım saat 45 dakika boyunca kerahat vakti vardır. Hiçbir namaz kılınmaz. Başka da kerahat vakti diğer vakitlerin hepsinde namaz kılınır.
Hocam, tahiyyatta kadınlar sağ oturuş yapmazlarsa dizlerine düz şekilde kılarlarsa sakınca olur mu diyor.
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Yani mümkünse eğer sağ kalçanın üzerine oturmaları gerekiyor ama oturamıyorsa diğer türlü de oturabilir.
Ha, hocam şu an TikTok'ta 177 kişi var. YouTube'da yine keza aynı şekilde takipçilerimiz var.
Evet hocam, çocuklarıma camiye götüremiyorum, ne yapmalıyım? Çocuklarınız küçükse şu anda biz arkadaşlar uzaktan eğitim, yurt dışına özel uzaktan eğitim yapıyoruz. Orada 8, 10, 8 ve 12 yaş arasında bununla alakalı da bize ulaşabilirsiniz. Belli bir ücreti de var onun. Hem kızlar için var hem erkekler için var. Özellikle yurt dışındaki kardeşlerimiz bize ulaşıp da hocam ben de çocuğum işte akşam saat 8.30 Türkiye saatiyle, Amerika'dan olanlar için akşam 9.30, haftada bir yapıyorum onu. Yetiştiremiyoruz yani. Ya da Kanada'da olabilir yine o saatlerde.
Eğer böyle takipçilerimiz varsa bize ulaşırsanız o derslere katılabilirler. Faydası olur diye düşünüyorum.
Hocam ben de 13 yaşındayım. Hafızlık yapıyorum. 12 ile gidiyorum. Bana ne önerirsiniz?
Hay maşallah. Allah'ım istikametini bozmasın. Gözlerinden öpüyorum. Aferin sana.
Allah razı olsun.
Hocam bankaya altın hesabı açtırmak haram mı?
Altın hesabı açtırmak haram değil arkadaşlar ama normal şartlarda altın şöyle götürüp altın yapıyor. Elimizdeki altın ya, altın olarak vermemiz gerekiyor. Bankalar bunu uygulamıyorlar. O yüzden bizim İsmail Ağa Fetva Hattı buna pek cevaz vermiyor. Haberiniz olsun ama Diyanet buna fetva veriyor.
Hocam zekatlarımızı yeğenlerimize takı olarak düğünlerde takabilir miyiz?
Ya şimdi şu var yani, bunu soran kardeşim hani zekatını takı olarak yani ne kadar etik olur ki? O kadar fakir fukara var, o kadar talebe var, o kadar medrese talebesi var, o kadar ihtiyaç sahibi insanlar var. Hani zekat götür, belki de bilmiyorum o an için o kişi şey mi, ihtiyaç sahibi mi değil mi?